Bu beze kim işemiş?
Kızını mı baba?
Ha, Afafa kızıyım mı ben?
Şey, ayağına direneceğim.
Ne yapalım? Ayağına ceryan mı çarpsın köpeğin? Olmaz.
Ağlam şura.
Ağlar ama.
Krem süreceğiz.
Ağlarsa krem mi sürelim ayağına Hafaf'ın?
Açık krem sürelim.
Acı krem olmaz. Tatlı sürelim, canı yanmasın. Ha? Utanmadan beze mi işemiş bir de?
Gelmişsin.
Hı, beze mi işemiş o Afaf?
Bunun meşhurdan hepsini.
Ne istiyorsun?
Uyan nereye koy.
Bu ne?
Hepsini gidiyor.
Tamam, bunun ne olduğunu biliyor musun?
E, kuştume.
Ha?
Kuştum. Kuşturume.
Ne yapayım?
Kuştume.
O ne be?
Öyle yok.
<laughs> Afaf gel buraya çabuk Afaf. Koş. Koş Afaf. Gel Kuzey'i öpelim. Yalayalım onun yanaklarını.
Arama.
Köpek seni öpmesin mi? Ee, böyle böyle yalamasın mı? Ee, blap. Yalasın mı senin yanaklarını?
Yeme, yememesın.
Neden?
Öp.
Öpsün mü seni?
Yanını öpsün.
E sen köpüşü öpeceksin mi?
Yanını öpsün.
Ama sen onun ayağına ceryan çarpsın dedin, ağlayacak.
Yanını öpsün afaf benim.
Aa, senin yanağından mı öpsün o köpüş?
Abim sana köpüş.
Okey, yap bakalım.
Yes köpek.
Yes köpek, aferin ya, ben unuttum, çocuk unutmadı. O bir yes'ti.
Bir tane. Kuş.
Nereye?
Kuş kuşum. Vurun gidelim sizi.
Ama tabii anneden hayır yok, çocuk kendi balonunu kendi aldı. Tamam otur, ben tuttum. Hı.
İşi şişi. İşi.